Selam arkadaşlar, yine çok güzel bir oyuna karşınızdayım. Şimdi altın augment geldi. Yükseliş de çok güzel, daha önce de söylemiştim. Ben hazırlığı çok niyeyse çok beğenmiyorum. Dürbünlü silahları görünce dedim Bel'Veth oynayabilir miyiz acaba? Sopa da var. Saldırı hızı bulursam Bel'Veth'e gidebilirim. Guinsoo'suz Bel'Veth dürbünlü silahlarda özellikle imkansız gibi bir şey benim için en azından. Dürbünlü silahları seçtik. Şimdi bakacağız artık, bundan sonra kompozisyonu şekline göre karar vereceğiz. Karoselde de bir tane saldırı hızı var, hem de Jax'in üstünde. Jax'e taşıtabilirim Bel'Veth'e geçmeden önce. Öyle bir planım var kafamda aslında. Ve Guinsoo'yu direkt yaptım burada. Şimdi üç mağlubiyet serisindeydik. dört mağlubiyet serisine geldik. yetmiş canımız kaldı. Çok inanılmaz can kaybettik erken aşamada. Burada en azından dört dövüşçüye çıkayım. Biraz daha az can kaybedeyim. Kaybedeceksem bile dedim. Ama bir anda çok da güçlendik aslında. O yüzden galibiyete geçtik. dört mağlubiyetten galibiyete geçtik. Biraz para kaybettik ama yapacak bir şey yok. Gelen itemleri de görüyorsunuz köşede. Şimdi bir Jax daha geldi. Dövüşçüleri burada artık galibiyet serisine girdiğim için biraz oyun stratejimi de değiştirmeye çalışıyorum. Sürekli ekonomi tutarak gitmemeye çalışıyorum. Burada da onu deneyeyim, onu gözlemleyeyim istediğim bir oyundu. altı dövüşçüye çıktım. Bu kapışmadan itibaren de göstermeye başladım. Biraz erken aşamadan itibaren göstereyim istedim. O yüzden arkadaşlar, yani uzun olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz ve ona göre mesela burayı göstermeme çok gerek yoktu aslında ama altı dövüşçüye çıktığım andan itibaren kompozisyonun oturacağını düşündüğüm için göstereyim istiyorum. Genelde zaten konseptimiz kompozisyonu oluşturduğumuzda göstermek üstüne kurulu biliyorsunuz. Şimdi altı dövüşçüye çıktım. altı dövüşçüde yüzde altmış beş can kazanıyor dövüşçüler. O yüzden aslında erken aşama için çok güçlü bir board oldu bir anda. Level'ımız yok sadece. Şampiyonların hepsi bir yıldız. En büyük sıkıntımız o. Şimdi ikinci seçenekte Chosen geldi. Şampiyon Chosen. Abi Jax'i görünce acaba mı dedim aslında burada. Yani buraya kadar hiç Jax oynama planım yoktu. Rakiplere bir bakayım dedim. Kimsenin Jax alacağını düşünmüyorum ama olsun, ben yine de bakayım. Çünkü kimseyle böyle burada mücadele etmeyi sevmiyorum ben genelde. Yani benim seçeceğim şampiyonu biri aldıysa direkt vazgeçmeye meyilliyim biraz. Altın biletim yoksa şayet. Baktım kimsede de yok zaten Jax. E, Draven oynayan da yok. Genelde Mecha Draven yaparken bu seçeneği alıyorlar. E, bize Jax yolu göründü yani <laughs> arkadaşlar. Sonunda Jax'i de bir deneyimleyelim istiyorum. Jax işte bu kıvraklık özelliği. Şampiyonlar her çatışmada ilk kez yüzde elli canın altına düştüğünde iki saniyeliğine yüzde yüz sakınma ihtimali kazanacaklar. Hasar almayacaklar yani. Öyle bir özelliği var. Bence bayağı güçlü olacak. Özellikle altı dövüşçüde oynamayı planlarken ben çok mantıklı olacağını düşünüyorum. O soru işaretini direkt aldım. iki level'a götürdüm. Şimdi burada hem altı dövüşçünün en başında gösterdiğimizi biliyorsunuz üç birde. Bu kapışmayı da şundan gösterdim. Tamam artık zaten Jax oynayacağız. Okey, orayı gördük.
Ama aslında burada ben mikro bir hata yapıyorum. dört dövüşçüye inip Mecha Jax yapayım dedim. Ama Jax'in şu an herhangi bir iyileşmesi olmadığı için aslında altı dövüşçüye çıksam ben kesinlikle şu anki tahtamdan daha güçlü olurdum. Bu işte çok küçük mikro bir hata ama yani bizim için çok kötü bir sonuca da gidebilirdi. Sonuçta iki galibiyet serisindeydik. Mağlubiyet serisine girdik. Yani burada ekonomi kaybettik ciddi anlamda. E bir de zaten o şampiyonları aldığımız için otuz gold faizinden de faydalanamadık. Öyle de bir sıkıntımız oldu. Olsun, yapacak bir şey yok. Elimizde yeniden işleyici vardı. Onu bir kullanayım istedim. Sopa geldi. Eğer kılıç gelseydi de direkt kana susamış yapacaktım. Dediğim gibi can çalmasız mecha oynamak yani kaybetmek gibi bir şey arkadaşlar. <laughs> Yapmayın yani öyle bir şey. Mecha'da da işte mecha olan şampiyon altmış yetenek gücü, yüzde altmış saldırı gücü kazanıyor. Yok olanların yüzde yüz can ilavesini alıyor. Kesinlikle ve kesinlikle karoselden kılıcı almam lazım. O yüzden kılıca koştum. Direkt kan susamışını yaptım ve verdim. Kan susamış bence çok daha iyi adaletin elinden Jax için. Burada da Titan'ı yaptım. Titan'ın aslında son fısıltı için biraz bekletiyordum o saldırı hızını ama Titan'ın daha güçlü olduğuna kanaat getirdim. Öyle söyleyeyim. Yani zaten hayatta kalacak bu Jax. Ee, Titan tam yüke tamamlandığında elli saldırı, yüzde elli saldırı gücü verecek. elli yetenek gücü verecek. yirmi beş zırh, yirmi beş büyü direnci verecek. Yani bence son fısıltıdan daha optimal olacaktı. O yüzden yaptım. Burada da zırh kırsın diye bir vayı soktuk. E, savunucuyu düşmemek için de tabii ki de Riven'ı geri koyduk. Savunucumuz da aktif şu an. otuz zırh kazanıyor. Tahtamdaki şampiyonlar, savunucular altmış kazanıyor. Şu an tabii savunucu olan tek tahtamda Riven var. Wukong yok olduğu için. Olsun. Yani bu Jax'e otuz zırh daha vermiş, vermiş olacak. Şu an zaten Titan'ını da doldurdu. Bence artık bu Jax'in itemleri okeydir. Board'u kuvvetlendirmemiz lazım. İşte altı dövüşçüye çıkmam lazım tekrardan en kısa zamanda. Ve yavaş yavaş işte bildiğimiz eski metadaki Jax'in oynanış versiyonu gibi bir versiyonu çekeceğim. İşte yapabildiğim kadar kefaret yapacağım. Kesinlikle bir tane şey yapmam lazım. İyonik yapmam lazım öne. Rakibin büyü direncini kıracak. Çünkü Jax yetenek gücünden de vuruyor biliyorsunuz. Onu banko yapmam lazım yani. Önündeki, özellikle tank oynuyorken öndeki dövüşçüler tank şu an benim için. Başka bir anlamı yok. Jax'in zaten oynanış biçimi her zaman buydu. Şu an metada da değil. Önümüzde duracak bir rakip olacağını da düşünmüyorum. üç level'a kolay gideceğimi düşünüyorum. Bakalım. Ee, kanalda ilk defa izleyenler için böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum arkadaşlar. Şayet videonun sonunda videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Biraz item sıkıntımız var. Yani yapmak istediğimiz itemlerden birer parça birer parça var ama yani ne iyonik yapabiliyorum ne kefaret yapabiliyorum şu an. O yüzden biraz sıkıntılı bir durumumuz var. elli dört candayız. Allah'tan lobide aşağılardayız. Karoselden istediğim seçeneklere gitme ihtimalim daha yukarıda. Zaten Jax'i yaptığımızdan beri, eşyalarını tamamladığımızdan beri aslında biz çok güçlendik. üç galibiyet serisindeyiz burada görüyorsunuz.
Şimdi son seçenek geldi. Prizmatik geldi. Abi eşya çekilişi de olur. Işıltılı yadigar da olur ama bende hem manyetik sökücü yok hem de mantıklı gelmedi. Ama altın yumurta şu an özellikle ben galibiyet serisindeyken çok iyi olacak. on tur sonra çatlayan bir devasa bir yumurta kazanacağız. Ve bu yumurtadan işte eşya, bir fazla şampiyonla çıkmama sağ yarayacak item var ya arkadaşlar, spatula spatula, onu verebiliyor. Daha önce ben deneyimlemiştim altın yumurtayı. O yüzden ben burada altın yumurtaya gitmeye çok yakınım. Özellikle zaten galibiyet serisindeyiz. E, Jax'i üç yaptıktan sonra da çok rahatlarız. Rollemeyi de düşündüm aslında ama altın yumurta dedim daha iyi ne olabilir yani. Seviye atlaya çok ihtiyacım yok şu an. O yüzden seviye atlayla alakalı işim yok. Yani ben Jax'i üç level yaptıktan sonra çok seviye atlalık bir durumum olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şimdi burada güzel bir upgrade'imiz aldık. Vi'yi iki yıldız yaptık. Rally'miz de bench'te iki yıldızdı. Rally koydum. Savunucu üçte. Öyle bir sıkıntı var ama zaten savunucuyu bir yerde dörde çıkarırız. Sorun değil. Dövüşçümüz de beş olacaktı. Çok fayda sağlamayacaktı. iki yıldız olduğu için rally koyma kararı aldım. Şimdi yumurtayı ancak şu şekilde alın. Şayet board'unuz güçlüyse galibiyet alabileceğinize inanıyorsanız alın. Yoksa ben burada on mağlubiyet alsam zaten elenirim arkadaşlar. Tahtanız güçsüzken gidip yumurta alırsanız direkt kaybedersiniz. Çünkü rakipler burada, onlara da prizmatik geldiği için çok güçleniyorlar mantıken. E, o yüzden de sizin daha minimum böyle güçsüz bir tahtanız varsa yumurta yanlış bir karar. Onu söyleyeyim. Şimdi setimiz de geldi. Sejuani'miz de geldi. Seti zaten direkt koyduk. dört savunucuya çıktık. dört savunucu da seksen zırh kazanıyor tahta. Savunucu şampiyonlar yüz altmış kazanıyor. Bizim zaten savunucu olan Wukong'la setimiz yok oluyor. Çok önemli değil. Ama Riven'la Rell şu an tahtada. Onlar yüz altmış zırhlı oluyorlar yani. Tanklılık seviyeleri daha yukarıda. Burada rolleyebilirdik aslında ama yetişemedim arkadaşlar. <laughs> Yani Jax'i bir tanesini daha bulmak için rolleyebilirdik. Ama dedim ki yani çok da önemli değil. elli dört canıdayız zaten. Karoselde de kemer vardı. Direkt kemere gittim abi. Ve burada elli gold'un altına hiç inmeden Jax'i üç yıldız yapabildik biz. Artık yani inanılmaz güçlü olduğumu düşünüyorum açıkçası. Kefareti de direkt Sejuani'ye yaptım. Yani bu tahtanın en tank şampiyonunu Sejuani yapmak istiyorum. Sejuani hayatta kaldığı sürece zaten bizim kaybetme şansımızın olduğunu düşünmüyorum. Öyle hackerlar falan Jax'e zarar veremez yani. İstediği kadar dört hacker açsın gelsin mesela. Zed, ben zannetmiyorum o Zed'in bu Jax'i kesebileceğini. O yüzden hiç problemim yok. Rakipleri de o yüzden göstermedim bu aşamaya kadar da zaten. Rakiplerle de çok işimiz yok açıkçası. <laughs> Gördüğünüz gibi gelene geçene yapıştırıyoruz yani. Sadece o rakibimiz çok güçlüydü bundan iki kapışma önceki rakibimiz. Ama bakalım yani oyun sonunda ben ondan daha güçlü olacağımı düşünüyorum. Şu an özellikle beş dövüşçüdeyiz. yüzde kırk sal, can ilavesi kazanıyor dövüşçülerim. Şeyde altı dövüşçüye çıktığımda yüzde altmış beşe çıkacak. E, zaten altı dövüşçü bizim için çok yeterli yani. İşte en büyük sıkıntımız şu: altın yumurtayı oynarken aslında şu an benim item vereceğim hiç şampiyonum yok gibi bir şey. Yani tank itemleri atmasını bekleyeceğiz. Yani tank itemleri atmazsa aslında altın yumurtadan nasıl fayda sağlayacağımızı ben de tam bilmiyorum açıkçası.
Burada da gelen itemleri görüyorsunuz. Güzel. altıncı dövüşçümüzü de şimdiden iki yıldız yaptık. Bench'te bekletiyoruz. Şimdi bir tane Fiddle buldum. İtemi de burada patlattım. Direkt Negatron pelerini gördüğüm gibi Negatron pelerine gittim. Ve direkt İyonik kılıcımın dediğim gibi kesinlikle olması lazım. Yaptım. Şimdi Fiddle'ı buldum. Fiddle'ı kesinlikle kullanmak istiyorum. Çünkü hani Jax'in haricinde hasar vuran şampiyonum yok. Fiddle bana ikinci bir opsiyon sağlayacak. Aslında çok değerli olacak. Öyle söyleyeyim. Ama bakalım. Yani şu anki ilk planım aslında altı dövüşçüye çıkmaktı. Fiddle'ı bulasıya kadar. Fiddle'ı bulduktan sonra biraz kafam karıştı aslında ama görüyorsunuz rakipte iki yıldız Fiddle vardı. O da şok oldu. Soru işareti spamı attı bize. <laughs> Şimdi burada aldık en sonunda yumurtayı ve dünya kadar item attı. Bir tane de işte fazladan şampiyon koyma. Strateji ustanın tacı var ya, onu attı. Şimdi sekiz level'dayız. dokuz şampiyon koyabileceğiz. Burada ama ben altı dövüşçüye çıkma kararı aldım. Fiddle'ı hemen koysam mı koymasam mı bilmiyorum. Düşünüyorum. Ama itemi de kime vereceğim bilmiyorum. O yüzden burada dedim ki savunucuyu ben düşeyim abi üçe. Tamam, seksen zırh tahtaya güzeldir ama o itemleri vermek daha güzel geldi açıkçası. Ama Hextech yapmak istedim. Zaten elimde eşya da vardı. Ve verebileceğim başka şampiyon da yok aslında. Yerimiz olmadığı için orayı alamamıştık. Orada da hem para ve hem manyetik sökücü geldi. Şimdi manyetik sökücü geldi ama Jax'in itemlerinden aslında ben çok memnunum. Yani tamam, ebedi kılıç versek Jax'e daha güzel olabilir belki ama bu Jax'in hayatta kalması için optimal olan tüm seçenekler tümde var arkadaşlar. O yüzden itemleri ona vermeme kararı aldım ben. Burada da yok olan şampiyonları da geri atayım bari dedim. Şimdi hala o itemleri kimseye veremiyorum. İşte tank itemi gelseydi Sejuani'ye veya işte Riven'a, yani tank olabilecek her şeye verebilirdik ama o itemleri verecek bir şampiyon bulamadım. İlk planım şeydi aslında burada. Savunucuyu dörde çıkarmayayım. dokuza gideyim. Urgot gibi bir şampiyon bulayım. Urgot o itemleri müthiş taşır. Bir de onu da arkada oynarız. Oo, harika olur yani. Ama bakalım. Bilmiyorum yani. Kafamda da çok kuramadım. Burada otuz gold faizini almak için Vi'yi sattım. Kefaret vardı zaten, lobinin en üstündeydik ama en istediğimiz itemi bulabildik. Kefarette direkt gittik Sejuani'ye verdik. Sejuani'nin upgrade'i müthiş oldu. Ve ben burada artık şeyden vazgeçtim. Urgot planından vazgeçtim abi. Dedim ki o itemleri en iyi orada Vi taşır. Vi'ye verdim o itemleri. Böyle agresif bir Vi'ımız da var <laughs> yani, ilginç. Mesela burada Hacker var ama L B'ye vermiş Hacker'ını. Çok bir önemi yok. Şimdi aslında stratejimiz şu. Jax takır takır indirecek herkesi. E, Fiddle'da zaten Ionic'ten maksimum verimi alan şampiyonlardan biri. E, Ionic'in olduğu yerde Fiddle varsa zaten Fiddle'da Jax kadar vurur. Benim mantığım o yönde. Zaten daha, daha deminki kapışmada da çok vurmuştu. Burada biraz az vurmuş ama olabilir. Zaten Jax yeteri kadar hasar sağlıyor bize. Bakalım, göreceğiz.
<clears throat> Zaten Sejuani'mizde böyle mega tank gibi bir şey oldu. İki kefaretli. Ya bilmiyorum abi. Jax, Jax <laughs> biliyorsunuz bu kanalın prensidir yani. Ben de çok özlemiştim oynamayı. <laughs> Sonunda önümüze denk geldi. Bu fırsatı kaçırmak istemedim açıkçası. Bel'Veth'e oynasaydık bence daha güçsüz olurduk arkadaşlar. Fikirlerinizi de bilmiyorum ama fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bakalım, bilmiyorum. Burada da level'ı bastım ben. Tekrardan dedim ki alt dört savunucuya çıkayım. Hiçbir manası yok. Tahtamın kendisi zaten çok güçlü. Ee, herkese verim sağlayabilecek tek şey savunucuyu dörde çıkarmak. Tekrardan seksen zırha çıkmak. İtemi de patlattık. Abi hiç tank itemi yok. Böyle bir şey olabilir mi yani? <laughs> Şimdi o Rabadon'u alsam veya baş meleği alsam Fiddle'a verebilirim ama ben onları yapmak istemedim. Zaten savunma kıranı da kime vereceğim yani? Fiddle'da savunma kıran da çok kötü çalışmıyor. O yüzden ben son fısıltıyı aldım arkadaşlar. Dedim ki vay bir taraftan zırh kırsın. İşte onu da birine veririz. O da basic ataklarıyla zırh kırsın. Zaten onun çok vurmasına çok bir ihtiyacımız yok. Jax arkadan vurur. Ama rakibin zırhını kırdığı için daha kolay vuracak Jax. E, Ionic'ten de zaten büyü direncini kırıyoruz. Daha ne olsun. Bence artık çok güçlüyüz. Burada da Rel'imiz tekrardan upgrade aldı. Eski upgrade'leri satmıştık biliyorsunuz. Şimdi Fiddle arıyorum. Deli dehşet. Bulamadım bulamadım. Burada son param da geldi Fiddle ama paramız yok. Burayı kilitleyeceğiz tabii ki de. Sonra Fiddle alacağız. Fiddle'ı iki yıldız yapacağız. Başka bir amacımız yok. Zaten aslında biz şu an çok güçlüyüz. Yani özellikle bu rakibe karşı da, çok daha güçlüyüz. Çünkü savunucumuz dörtte. Savunucu şampiyonlarımız yüz altmış zırh kazanıyor. Tahtamız seksen zırh kazanıyor. Yani bu rakip bize sabah kadar oynasak zarar veremez bence. Zaten eyledik kendisini. Ee, kitlemiştik. Fiddle'ı aldık. Bulamadık arkadaşlar hiç Fiddle. Yani en büyük sıkıntımız o ama çok da büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Zaten Fiddle biraz opsiyonel şampiyon gibi duruyor şu an board'da. İşte altın yumurtadan çok eşyamız <laughs> var. O yüzden de bir upgrade'imiz var. E, Jax'imiz çok güçlü. E, sakınma özelliği tüm şampiyonlar için geçerli. E, yüzde elli canının altında iki defa hasar almaz durumda kalıyorlar. Daha ne olsun. Bu karoselde de alabileceğim tek şey yürek armasıydı. E, Lee Sin'den dolayı yüreğimiz açıktı. Onu da gittim Riven'a verdim. Mana'yı da elimizde bir tane boşta mana vardı. Onu da verdim. Yürek armasıyla da işte Lee Sin ve Riven ulti kullandıkça tüm takım yetenek gücü kazanacak. Öyle bir özelliği var işte, yüreğin özelliği zaten biliyorsunuz. İki yürekte kaç veriyordu? dört veriyordu galiba. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama dört diye hatırlıyorum. Çok da bir önemi var mı emin değilim. Bu rakip en son bizi yenen rakipti. Biz zaten on galibiyet serisindeydik. En son bu rakibe yenilmiştik. Ama gördüğünüz gibi artık işten geçti yani. Sejuani'ye bile zarar veremedi. Ve burayı da böylelikle kazandık. Jax'i de tekrardan oynamış olmanın mutluluğu içindeyim gerçekten. <laughs> Tekrardan sahalara döndü. Bence Jax oynanabilir durumda şu an. Ama böyle tabii bir strateji ustasının tacını kullanabildiğimiz için biraz da faydalandık. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Aktarmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.